Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi şu an Erangel haritasındayız ve şu an 5. yıla özel moda girdik. Yeni modda neler var hemen onları inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Quarry ve Stalber'da arkadaşlar bu modlar. Buraya girdiğiniz andan itibaren üzerinize bir canlanma kartı geliyor. Yani bir hakkınız geliyor eski moddaki gibi. İki amaçlı top. Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar beraber. Hepsine bakacağız. Önce şu sensör olayını göstermek istiyorum. Bu bölgeden 4 adet var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şöyle bu sarı noktanın içine girip şu sensörü etkinleştiriyoruz. Muhtemelen bu şekilde etkinleştireceğiz bunu. Çünkü sağda solda çok adam olacağı için ben şu an custom room'dayım. Evet, gördüğünüz gibi loot atıyor arkadaşlar. Mesela 4 kişilik bir takımla bu şekilde böyle bir sensör alabilirsiniz. Ve sağınızda solunuzdaki buradan savunma yapabilirsiniz. Ve buralarda malzeme dönüştürücü var arkadaşlar. Malzeme dönüştürücü nedir? Şöyle göstereyim. Bunları ben daha önceden yapmıştım. Siz de yaptığınız zaman böyle kalacak bunlar. Mesela burada patlayıcıyla yakın dövüş silahı diyor. Molotof koyalım. Bir de mermi koyalım. Dönüştür diyelim. Bakalım ne verecek bize. Üzerinde buz simgesi olan bir bomba geldi. Hemen bakalım neymiş bu. Evet. Ağaç tiplerine birebir bir bombaymış arkadaşlar. Başka ne dönüştürebiliriz? Bombayla bir sağlık malzemesi koyalım. Askeri sargı bezi, bu canınızı 2 saniye içinde fullüyor arkadaşlar. Hemen başka bir şey bakalım. Bundan yapmıştık. Önemli olan tava arkadaşlar bence. Şöyle şunları yapalım. Kompansatör verdi. Dönüştürmek için 10 hakkımız var arkadaşlar. Bir tane tava bulabilirsem efsane olacak. Evet, levye de olur. Levye, bir de bomba bırakalım. Silah verdi mesela. FAMAS silahı. Dönüştürücünün içine yakın temas silahı koyarsanız arkadaşlar, şu küpleri de alalım. Yakın temas silahı koyarsanız işaret fişeği dönüştürme ihtimaliniz var. Bunu da unutmayın. M4 dipçiyi verdi. Şöyle şunları da dönüştürelim. Hızlı hızlı dönüştüreceğim. Bu canı direkt fullleyen bir şey. Sağlık çantasının bir kısaltılmışı. Firavun modunda vardı diye hatırlıyorum. Dönüştür. Sağlık çantası verdi mesela. Evet, bu şekilde dönüştürücüyü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha birçok şey çıkıyor içinden. Hani şu listede gördüğünüz çoğu şey. Şu yakın dövüş silahından fazla bir şey açamadım ama şu soru işaretlerinin hepsini açtığınızda neler alabileceğinizi görüyorsunuz dönüştürme malzemesinden, ama bunları yapa yapa tabi göreceksiniz. Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir yerde işaret fişeği var. Ya yakın dövüş silahında ya eklerde. Siz de biliyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıyetten üzerimizde trambolin var. Gördüğünüz gibi istediğiniz yere kurabilirsiniz.
Bunu yerden spawn oluyor arkadaşlar. Yerden alıyoruz. Çantamızda duruyor. Fazla yer kapladığını da düşünmüyorum bu arada. Ayrıyetten acil durumlarda şöyle bir şey koymuşlar. Bu da efsane bir şey. Şöyle havaya topun içine giriyorsunuz. Şöyle havaya doğru. <laughs> Bu güzel olmuş bu arada. Yani yer değiştirmeler için efsane bir şey olmuş. Bu sensörü etkinleştirmeye gerek yok. Sensörlere bakmıştık zaten. Topu göster. Trambolin. Blok siper. Siper Runic modunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Runic modunda vardı. Şuradan 3 haneli seçebiliyorsunuz. Üçgen. Ayrıyetten şu. Muhtemelen en fazlası bu kullanılacak. Yani bu güzel. Yani ben bunu beğeniyorum. İstediğiniz kadar seri seri şekilde kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz da mobilcilere yaramış. Emülatörler pek seri kullanamaz bunu ama mobilciler çatır çatır duvar örer. Ama çok çabuk kırılıyor arkadaşlar. Muhtemelen ilk kırılacağı yerlerde şu altlar ve devamında da bayılma ihtimali çok yüksek. O yüzden böyle çift çift kurarsanız daha güzel olur veya yan yan çift çift. Ya pek koruyucu değil. Kalkan gibi kullanılmaz ama gene de iyi yani. Güncellemede çok güzel şeyler gelmiş. Bayağı güzel şeyler gelmiş. Evet arkadaşlar, bir diğer merak ettiğim konu ise şu haritadaki S bölgeleri. Oraya da bir inceleyelim hemen. Şöyle hızlı bir giriş yapalım. Ya buralarda küçük etkinlik alanı gibi bir yer diyebiliriz. Muhtemelen loot var içlerinde. Evet. Yani oyun başında atlanıp lootlanabilecek bir yer. Oyun başlarında atlanıp fight atılabilecek bir yerler. Yani rank kasanlar için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Buranın ayrıyetten bir şeyi var mı? Evet, blok küpler çıkıyor. Ya bu yıl dönümü modundaki şeyleri buradan da alabiliyorsunuz. Canlanma kartı vermiyorsa sıkıntı. Evet, sensörü etkinleştiriyoruz burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şurada muhtemelen Bugatti'miz var. Ne veriyor lootlar? Drop silah verdim mi kanks? 3 yelek veriyor. Bir adet silah küp veriyor. Okey, okey, tamam. Bu da güzelmiş bu arada. Bu sezon deli gibi rank kasılır abi. Roket de varmış bu arada yani. Oradaki malzemelerin çoğu, hepsi yani çoğu değil hepsi burada da var. Umarım kart da veriyordur arkadaşlar. Yeni güncellemeyle gelen diğer bir özellik arkadaşlar, artık kendi haritanızı tasarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Haritalar kısmından WoW kısmına giriyoruz. Burada yaptığı tasarımlar var. Gördüğünüz gibi klasik mod, arena modu, hani eğlence modu tasarlayabiliyorsunuz. Ben de tasarlamak isterdim ama ben emülatör olduğum için buraya tıkladığım anda o donuyor. Muhtemelen mobil cihaz gerektiriyor tasarım için. Tasarımcı ola tıkladıktan sonra arkadaşlar burada bazı gereksinimleriniz var. Mevcut kademe elmas ve üzeri olması gerekiyor arkadaşlar.
Son 7 günde oynanan World of Wonder oyunları 2 ve üzeri olması lazım. Yani yeni gelen modlar. Liyakat 95 ve üzeri olması lazım. Oynanış veya harita oluşturma deneyimi lazım. Bilgi gönderebiliyorsunuz. Sosyal medya platformlarınızın linkleri muhtemelen lazım. Oradan sonra ileri, daha sonra okudum ve kabul ediyorum, okudum ve kabul ediyorum deyip gönder diyorsunuz. Burada bazı sorular var. Onları yanıtlayıp gönder tuşuna basıyoruz. Ve başvurumuz tamamlanıyor. Başvurumuz kabul edildikten sonra da modunuzu tasarlayabilirsiniz. Oyun içerisinden böyle bir mesaj alıyorsunuz arkadaşlar. Tasarımcı doğrulama başvurun alındı. 7 gün içinde inceleniyor arkadaşlar. Yıl modunda kendi tasarımınızı yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten gördüğünüz gibi boş bir haritayı bulup kendi evlerinizi, kendi yollarınızı, kendi cover noktalarınızı tasarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Tasarlamak istediğiniz noktaları arkadaşlar uçarak böyle sağda üstte buton var. Oradan ona tıklayarak uçabilirsiniz. Buraya bir yol koyuyor mesela. Onu alıyor, olmayınca geri alıyor. Mesela o olmadı, havada kaldı. Hemen değiştirecek. Şu an daha güzel gözüküyor. Yani adam yapıyor yolu ya. Evet, böyle böyle örebilirsiniz yollarınızı arkadaşlar. Yolların kenarlarını dolduruyor. Muhtemelen onların arkasına da ev koyar. Ben olsam ev koyardım hani. Yapıyor ama bir şehir inşa ediyor şu an. Derecesini bile ayarlanabiliyor arkadaşlar. Hani %0.1'lik bir derece bile ayarlanabiliyor bu arada. Evet, yolu yaptı, cover yaptı. Şimdi sırada evler var. Muhtemelen Pochinki evleri. Bakalım. Bence Pochinki evlerinden koyacak. Evet, bir tane oraya koydu. Bir tane de buraya. Adam kendi kafasına göre tasarım yapıyor ya. <laughs> İki tane karşılıklı ev koydu mesela. Bence çok eğlenceli duruyor arkadaşlar. Adam şehrini kurdu ya buraya. Kendi şehrini kurdu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Pochinki'ye birebir benziyor yaptığı yer. Evler Pochinki'nin. Ayrıyetten arkadaşlar oyunda halen Galata Kulesi ve Kız Kulesi var. Halen uğramadıysanız Galata Kulesi ve Kız Kulesi'ne gidebilirsiniz. Hemen fişekler çıkıyor. İki tane işaret fişeği. Yani bir Galata'da bir Kız Kulesi'nde. Buradan mesela Kız Kulesi'nden bir tahliye bulup Galata'ya da uçabilirsiniz.
I've located the next.
Böyle bir şey de olabilir. Hadi yüklen. Evet. Adamlar var. Çok güzel. Şimdi evet, üstümüzde adamlar var. Bunlar bir ekip muhtemelen. Kardeşim sakin kankam, relax. Tamam, bunu çektik. 3 kaldı. Ya içinin tasarımını ben İstanbul'a gittim de Kız Kulesi'ne hiç içine girmedim. İçinin tasarımını bilmiyorum. Ya, muhtemelen aynısını yapmışlardır. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Geliyor bomba.
Tam orada ama biraz erken patlattık, olmadı. Artık rushlayalım ya. Durmanın bir anlamı yok. Selam. Diğeri burada değil. Aşağıya atladı biri. Buna rushlamam lazım. Selam kanks. Sakin, relax. Şurada bir botçuk var galiba. Onu bir vuralım. Selam kanks. Ne yapıyorsun? Tamam, onu da çektik. Aşağı biraz ara verip arkadaşlar burada bir çay içebilirsiniz arkadaşlarınızla. <laughs> Bu bayağı iyi olmuş. Ben çayı çok severim. Evet, şu tahliyeyi bir kuralım şimdi. Biliyorum Galata. Buradan bir çılgınlık yapıp Galata'ya uçacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet. Ve girdik. Çok güzel. Görev operasyon başarılı arkadaşlar. Bakalım fişeği almışlar mı? Bir ona bakacağım hemen. Evet, fişek orada duruyor. Güzel. Bu arada yeni koyuldu. Önümde bir araba var. Muhtemelen burası dolu. Bakalım. Ha, alttalar. Ha, beni görmediler. Aman aman aman. Tamam, siz gidin abi. Devam ki. Ben şurada şöyle bir iniş yapabilirsem çatıya efsane olur. Ha da indim. Selamun aleyküm. Altımdalar. Ah, bunlar beni duymadı. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Tamam, bu da gitti. <laughs> Bu adamları kız kulesinde de vurmam peki. <laughs> Kulaklarım bir çınlıyor hafiften. Bu nereye gitti? Buradasın. Bu adamları kız kulesinde de ben vurdum. Galata'da da ben vurdum. Adamların kaderi. <laughs> Şurada biri var. Bu bunların dördüncüsü mü? Bokta bot mu acaba? Ya bot. Baygın ölmemiş. Evet, fişekleri nerede atabiliriz? Şu ileride atalım ya. Bu çukur iyidir. Bakalım işlerinden ne çıkacak. Bir Kız Kulesi fişeği, bir Galata Kulesi fişeği yolluyorum. Evet, işaret fişeklerimiz de gelmiş. Hemen alalım. Hiç bunda ne var? MG ile MK var. Bunda AVM ile AUG var. Evet, AVM işimi görür. AVM AUG güzel bir drop. Yani güzel bir drop atılışı yani. Şunu şuraya koyayım.
I need a weapon.
PUBG Mobile'in 5. yılını kutlarken arkadaşlar birçok etkinlik var. Yıl dönümü karnavalı, Nusa patronu, yıl dönümü buluşması, ödüllü bulmacalar, yıl dönümü partisi ve yıl dönümü Bugatti Motor Show. Biliyorsunuz yeni bir araba geldi oyuna, Bugatti. Yakın zamanda ben de alacağım inşallah. Efsane bir araba, sürerken falan bir efektleri var, görmeniz lazım, aşık olur. Yani yeni mod ve yeni güncelleme ile alakalı diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.